Baban gibi şöyle yanıma gel.
Efendim dedeciğim, yine ne oldu?
Gel takvimdekine bana bir oku.
Ne oldu dedeciğim de gözlüğün üzerine mi oturdu?
Koş koş. Kopar gel. Kopar gel Yavuz Emre. Tamam.
Bugün ayın kaç yavrum?
28 Ekim dedeciğim.
Oo, yarın büyük gün.
O neden dede, 29 28'den büyük olduğu için mi?
Ne zaman olacak yarın Cumhuriyet Bayramı?
Çok mu önemli?
Evet, yaşamak kadar önemli. Ona ulaşmak için çok kan döktük. Binlerce şehit verdik. Benim dedem de amcam da şehit oldu.
Bana biraz anlatır mısın dede?
Düşman yurdumuzu işgal etmişti. Kadın, yaşlı, çoluk, çocuk herkesi öldürüyordu. Üstelik silah ve asker sayımız da azdı.
Peki ya neyle savaştık? Savaşı nasıl kazandık?
Baltamızla, nacağımızla, orağımızla, tırpanımız, vatan millet sevgimiz, imanımızla Kurtuluş Savaşımızı kazandık.
Hiç balta, nacak veya orakla savaş kazanılır mı?
Hele bir dinle, sana şimdi Atatürk'ü ve Kurtuluş Savaşı'nda görev almış nice kahramanları anlatacağım. Atatürk büyük bir insan. Hayatı boyunca Türk milletinin mutluluğu için çalıştı. Ve yurdumuzu düşmanlardan kurtardı ve yurdumuzu kurtardı.
Ben Mine Hatun. Düşman Erzurum'a gelmiş. Babam şehit, kocam şehit. Bu vatan için ben de şehit olurum. Silahım yoksa yürüyeyim, imanım zikrim var. Savunun düşmanlar, yürüyün be arkadaşlar.
Bak, Sütçü İmam, Fransa işgal etmiş Maraş'ı, gözü dönmüş leş kargısı. Bu vatan için can feda. Durur mu Maraş'ı Sütçü İmamı? Sağ olun düşmanlar, yürüyün Kahramanmaraşlar. Ben Hasan Tahsin, Yunanlılar girmiş İzmir'e. Acı çektiriyorlar. Yakıp yıkıyorlar. Durur mu eli kolu bağlı Türk evladı? Canı pahasına da olsa savunur vatanını. Unutmaz bu memleket.
Kurşun atalı.
Ben benim kanı çektim. Mustafa Kemal'in kanısına. Koca başım yığıldı, çamura örtüldü. Ama kalır mı yığıldı? Mustafa Kemal'in kanısı. Koca başımız yere geçti. Yürürüm düşman üstüne. Yüceden yüceden. Ben Mehmet Ali Uysal. İstiklal Marşı yazarı, İstiklal Marşı yazmak zor değil. Ama Allah bu memlekette bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın. Ay yıldızlı bayrağımız göklerden ve gönüllerden hiç inmesin. Ben Konya'da, ben Sivas'ta, bizim vatanımızın canımızı verdik. Bir canımız olsaydı veririz. Yaşasın Türk milleti. Yaşasın Cumhuriyet.
Tamam. Bekle.